Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel benûne zînetul hayâtid dünya vel bâkiyâtus sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emela. Ve yevme nuseyyirul cibâle ve teral arda bârizeten ve haşernâhum felem nugâdir minhum ahada. Ve uridû alâ rabbike saffâ lekad ci'tumûnâ kemâ halaknâkum evvele merre bel za'amtum en len nec'ale lekum mev'ida. Sadakallâhul azîm. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> hasibu enfusekum kable en tuhasebu vezinu a'malekum kable en tuzenu. Sadaka Resulullah ev kema kâl. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, bugün nasibimize bu size okuduğum Kehf suresinin iki üç ayeti kerimesinin vaktimiz el verdiği müddetçe tercümesi ve izahı hakkında olacaktır. <clears throat> Rabbimiz insanlığın doğru yola erişebilmesi için, doğru yolu bulmaları için onlara peygamberler göndermiş. Peygamberlerine kitaplar vermiş. Ki bu kitaplarda yasaklar var, yapılması istenen şeyler vardır. Evet, bu ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki el malu vel benune zinetul hayati dünya. Mal ve evlatlar. Bunlar dünya hayatının süsüdür. Benun, erkek evlatlar veya kız çocuklar, erkek veya kız çocukları. Evet, evlat ister erkek olsun, ister kız olsun. Bunlar dünya hayatının süsleridirler. Evet. Ve vel bâkiyâtu sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emela. Ve esas insana Ebedi kalacak olan şey, onun dünyada yaptığı hayru hasenat, iyilikleridir. Onun esas demek ki kendisine yardımcı ve faydalı olacağı şey, dünyada iken Allah'ın emirlerini uygulayarak yaptığı hayru hasenatıdır, iyilikleridir, sevaplarıdır. Bunlar ebedi kalıyor. Ve hiçbir şey Allah katında kaybolmuyor, zayi olmuyor. Evet. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ hayran yara. Zerre miktar, atom kadar, gözle görülmeyecek kadar küçük bir hayır işleyen onun mutlaka karşılığını görecektir. Evet, ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Zerre miktarı gene çok küçük bir kötülük yapan da mutlaka onun karşılığını görecektir. Evet aziz Müslümanlar, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Miraç yolculuğunda iken uridat aleyye sevab ümmeti, benim ümmetimin sevapları, hasenatları bana arz edildi. Kötülükleri de gösterildi. Yani neler yapacak oldukları. İyilikleri içerisinde küçük bir saman çöpünü veya bu kadar küçüklükteki herhangi bir çöpü mescitten dışarı alıp atan kişinin sevabına varıncaya kadar bu husus bana gösterildi diyor. Ne var ise hepsi gösterildi. Bu bile sevap olmuş oluyor. Evlatlar, mal, mülk. Bunların hepsi demek ki geçici olan şeyler. Yunus Emre'mizin dediği gibi mal sahibi, mülk sahibi, nerede bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, İzâ mâtel insânu inkatâ ameluhu illâ min selâtin, sadakatin cariyetin, ev ilmin yuntefev bihi, ev veledin salihin yed'u lehu. İnsan öldüğü zaman artık onun amel defteri kapatılır. Yalnız bundan üç şey müstesna kılınmıştır. Üç şey hariç tutulmuştur. Bu üç şey nedir?
Bu üç şey sadakayı cariye dediğimiz umumun menfaatine olan şeyleri yaptırıp da arkadan bir eser olarak bırakanların o eser devam edip de insanlar onlardan istifade ettiği müddetçe onun kişi ölmüş olsa bile ne kadar zamana kadar, o eserlerden istifade edilecek zamana kadar o kişiye amel sevap defterine her gün sevap belli ölçüde yaptığı hayır hasenata karşılık sevap yazılır. İstifade edenlerin tabi sayısına göre sevap yazılır. Sadaka-i cariyenin ne olduğu belli. Camiler, köprüler, çeşmeler, yollar, hatta hatta evet eskiden yani bu tip şeyler insanların ihtiyaçları için mesela kuyu kazdırmak, su getirtmek gibi şeyler, bunların hepsi sadaka-i cariye hükmündedir. Ama insan bir cami yaptıramaz. Bir camiye birkaç tuğla olacak şekilde para verebilir. Bu da aynı şekilde sadakayı, evet, cariye hükmünde. Ama belki o sadakayı cariye şöyle diyelim, bin sevap olmaz da binde bir hisseye sen de sahip olursun. Yardım ettiğin şeye göre değişiyor. Değil mi? Şurada bir ortaklık kurulmuş olsa, evet, bir kar ve ziyan ortaklığı, zarar ortaklığı kurulmuş olsa, herkes denilse ki herkes kendi iştirak ettiği paraya göre kara ve zarara ortaktır. yüz lira ile iştirak edenin şu kadar karı olur, bin lira ile iştirak edenin şu kadar karı olur, yüz bin lira ile iştirak edenin şu kadar karı olur denildiği zaman, değil mi? Bu kar ve zarar ortaklığından bir milyon lira senede kar getirilmiş olsa, onun demek ki herkesin alacağı kar yüzde o itibariyle iştirak ettiği para miktarı oluyor. Evet, hayır-ı hasenat da aynı bu şekildedir. Tabiatıyla bir camiyi yaptırmaya herkesin gücü yetmez. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, Men bena mesciden fid dünya. Evet, dünyada kim bir cami, bir mescit yaparsa, evet, Hazreti Allah da kıyamet gününde ona cennette bir saray, bir köşk hazırlamış olur. Evet, saray hazırlamış olur buyuruyor.
Ki hadisi şerife tekrar dönüyoruz. Demek ki kişiyi mezarının başına kadar takip edecek olan üç şey var. Sadaka-i cariye dediğimiz şeyler. Evet. Ondan sonra ev ilmin yuntefe'u bihi, kendisiyle faydalanılan bir ilim bırakmak. Bir kitap yazmak. Söylediğimiz gibi bir kitap, bir eser yazmak veya alim, ilim sahibi insanların bazı nasihatleri istifade edenler ve istifade edenler ettikten sonra bir başkasına onlar ondan duyuyor, duyuyor, böylece evet kesilinceye kadar, o ilmin sonu kesilince, yani akan su kuruyuncaya kadar. Akmasına devam ettiği müddetçe gene Hazreti Allah o kişinin hayır hasenat defterini evet açık bırakıyor. Evet, bunları küçük görmemek lazım. Hatta bir yeşil ağacı dikmek bile bugün bir sadaka-i cariyedir. Sadaka-i cariye sayılır. Çok geniştir bu. Onun gölgesinde oturan insanlar, değil mi? İstifade eden insanlar, yemişleri varsa yemişlerinden istifade eden insanlar, hatta kuşlar bile istifade etmiş olursa bu bile bir sadaka-i cariye olmuş oluyor. Hayır, onun için Peygamberimiz yeşile ve yeşilliğe çok değer ve kıymet vermiştir. Kıyamet kopar olduğunu gördüğünüz zaman bile olsa, o anı yakalamış bile olsanız, elinizde yeşil bir fidan, bir filiz var ise, yani onu toprağa gömmek üzereyken kıyamet gelip tepenize inmiş olsa bile, onu gömünüz buyuruyor, dikiniz buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bu Avrupa ülkelerinde bu şekilde pek yeşil, her taraf yemyeşil buna göre, ama Türkiye'miz öyle değil. Veyahut da bir çöle bir bakınız, bu susuz, yeşil olmayan sahalara baktığınız zaman insanın içerisine hüzün veriyor. Demek ki ne kadar büyük değeri var. Eh, yeşillik, ağaçlık, ormanlık olmayan memleketler ve yerel, yöreler ve bölgeler birçok zararlarla da karşı karşıya kalıyor. İşte doğuda bakın geçen, e, bundan geçen aylar içerisinde olan çığ felaketi bir nevi ağaçsızlığın neticesidir. Evet, ağaç orman olsaydı tabii ki gelen yağan karı o orman tutardı, böyle çığların kopması mümkün olmaz. Biraz da tabii bölgenin coğrafi durumunun da önemi var. Evet, sonra ağaç aynı zamanda yağmuru kendisine çeker.
Evet, yağan yağmur suları olduğu gibi ki ona alüvyonlu topraklar diyorlar. Alıp da denizlere sürüklemez, tarlalarda yine kalır veyahut da toprakta kalır. Veya belli ağaçlı olan bölgeler belli oranda onu tutarlar. Esas yani bitkiye yarayacak olan gübreli veyahut da vitaminli toprak diyelim. Vitaminli olmaz ama öyle diyelim biz. Öyle toprakları tutarlar. Demek ki aziz Müslümanlar, sadakayı cariye geniş kapsamlıdır. Bunun içerisine her şey girer. Her şey girer. Evet, çok geniş olarak. İkincisi dediğimiz gibi istifade edilen kendisinden bir ilim bırakan. Üçüncüsü de evveledin salihin yed'u lehu. Üçüncüsü de arkasından Allah annemden babamdan razı olsun diye dua eden salih Müslüman bir evlat bırakan anne babanın defteri kıyamete kadar açık kalacaktır. Veyahut da o nesli kesilinceye kadar, dua edilinceye kadar arkasından dua edecek evlatlar bulunduğu müddetçe onun demek ki hayır hasenat defteri kapatılmıyor. Evet. Rabbimiz de öyle buyurmuş zaten. Mallar ve çoluk çocuk bunlar dünya hayatının birer süsüdür, zinetidir. Ama kişiye ebedi ve muhallet kalacak olan, demek ki sonunda insana yararlı olacak olan onun hayru hasenatıdır, yaptığı iyilikleridir. Evet aziz Müslümanlar, Ramazan ayı işte ondan sonra mübarek günler, geceler. Bu Müslümanların bu gecelerde, günlerde hayru hasenata koşmalarının, çok çok yapmalarının elzem olduğu günlerdir, birer fırsatlardır bunlar. Bunları Hazreti Allah insanlara uyansınlar diye fırsat olarak tanımış. Mesela aslında gün itibariyle, gece itibariyle veya ay itibariyle günlerin, gecelerin birbirlerinden farkları yok. Ama Hazreti Allah e, bazı gecelere, bazı günlere, bazı aylara e, ayrı bir ehemmiyet vermiştir. Ki Müslümanlar veya bu işte e, fazla sevaba nail olmak isteyenler bu geceleri, bu günleri değerlendirip kısa yoldan Cenab-ı Allah'ın rızasını elde etsinler. Cuma günleri mesela günlerin en eftalidir. Müslümanların da bayramıdır. Hazreti Allah Hristiyanlara, Yahudilere evet başka günleri vermiştir. Bu ümmeti Muhammed'e de Cuma gününü ihsan etmiştir.
Günlerin de en eftalidir. Peygamberimiz buyuruyor. Seyyidül eyyam yevmul cuma. Günlerin en efendisi cuma günüdür. Fihi hulika Adem ve fihi udhilel cennet ve fihi uhrice ve fihi tibe. Evet, o gün dünya yaratıldı. O gün Hazreti Adem zaman müşfikin artık pupa yelken, yelkenleri suya indirmiştir. Artık hiçbir söyleyecek şey yoktur yani. Müşfik gayet alçak, mütezellilane olmuştur. Artık başını yukarıya kaldıramıyor. Yer yarılsa yerin dibine geçmek istiyor. O şekilde oluyor. Tamam mı? Her şey artık suya düşmüş. Bütün emelleri, bütün arzusu, bütün şeyi. Hani kurtulurum diye bir ümit taşımıyor. Mücrim çünkü. Artık Rabbinin karşısına ya Rabbi ben şu günahı yapmadım diyecek bir takati olmayacak. Hazreti Allah. Cenab-ı Allah cümlemizi masum mahfuz eylesin aziz Müslüman. İnkar etse neye yarıyor? Orada karşısına Rabbul Alemin koyacak, gösterecek. Şu zaman, şu saat, şu dakikada. İşte şahitler, işte hepsi orada hazır. Melaike-i kiram da zaten yazıyor, çiziyor. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katibin melekleri sizin yaptıklarınızı her şeyini bilir. Her şeyinizi biliyor. Onları biliyor. Onun için mücrim olanları, günahkar olanları bakarsın ki müşfik, mütezellil bir şekilde görürsün. Hiçbir takatı yok itiraz etmeye. İtiraz etse bile Hazreti Allah elleri konuşturacak. Ağızlara mühürleyecek, eller konuşacak, dil olacak, eller konuşacak, ayaklar şahitlikte bulunacak. Ya Rabbi evet şu işi yaptı ve benimle de oraya vasıta oldu gitti diyecek. Cenab-ı Allah cümlemizi bu günde bu şekilde tedariksiz olarak huzuruna çıkmamayı nasip müyesser eylesin. Vakti zamanında tedarikler cümlemize nasip eylesin aziz Müslümanlar. Ve yekulûne ya veyletena mâ lihâzel kitâbi lâ yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten illâ ahsâhâ. Mücrimler o zamanlar diyecekler ki vay bize yazıklar olsun. Bize yazıklar olsun. Bin defa bize veil olsun. Yazık olsun bize. Binlerce defa yazıklar olsun bize ki evet. Mâ lihâzel kitâb. Bu kitaba ne oluyor ki? La yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten. Ne küçük koymuş ne büyük koymuş. İster evet hayr-ı hasenat nevinden olsun. Tabi hayr-ı hasenat nevinden olanlar böyle bir veilde, böyle bir e, şey yapmada, acıma durumuna düşmeyecekler ama buradaki günahkarlar için diyor. Yani buradaki günahkarlara hitap. Yani bu amel defterimize ne olmuş ki? Büyük küçük günah hepsini saymış dökmüş. Hiçbir tanesini atlamamış. Hepsini olduğu gibi orada defterimize geçmiş. İlla ahsaha ve vecedû mâ amilu hadıra. Ve o mücrimler yaptıklarını, dünyada yaptıkları her şeyi orada hazır olarak buldular. Ve lâ yazlimu rabbuke ahada. Ve senin Rabbin olan Allah hiçbir kimseye zulmetmez. Zulmedici değildir. Evet. Demek ki az Müslümanlar bir yarış için bu dünyaya geldik, gelmiş bulunuyoruz. Yarış, imtihan. Evet, ahiret yarışını kazanmak için. Kim daha hedefine kısa yoldan gidebilecek, günahsız, yükü hafif olarak gidebilecek. Yani hayırlı, amel, hayırlı amelleri fazla olacak da, evet, günah yükü kim daha hafif olacak, Allah'ın huzuruna kim daha sağlam bir şekilde, iyi bir şekilde bu yarışı, koşuyu sakatlanmadan, ayağı burkulmadan, nefesi değil mi kesilmeden, evet, böyle çok güzel bir şekilde bitirecek diye kontrol edilelim diye Hazreti Allah bu yarışı, bu imtihanı bizler için hazırlamıştır aziz Müslümanlar. Cenab-ı Allah bu imtihanda bizleri muvaffak kılsın. Hazreti Allah bu günler, bu geceler hürmetine cümlemizi yarlığasın, mağfiretine ilhak eylesin. Evet, Hazreti Allah dertlilerimize devalar, hastalarımıza şifalar, geçmişlerimize de rahmetler ihsan buyursun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.